Mahzura ile seylemesin, bizleri güzel ameller ile daima iştra eden güzel işlerle menkul olanlara iletesin, iyi mangarımızı yolda seyretsin. Evet, kuzularımızı yavrularımızı İsa Allah edelim, onların yaz kurslarına gelmeleri gayret edelim. 20 ile 20 yaşından 17 yaşına kadar yaş efendim sarımda 20 20 yaşi kadar gelmesine yavrularımızda efendim erkeklerin kuzuları da bayağı uzamışlar onarda. Efendim o adamlar. Kızlar da hesabı bu işe fazla iyi. Allah razı olsun. Tek tek yavrularımıza da biraz eğlenelim. Kaliteye gönderiyoruz, şu spor'a gönderiyoruz, yüzmeye gitsinler. Ama bizim kursumuza da gelsinler inşallah. Pazartesi yaz kursumuz başlıyor. Dokuzda öğle namazına kadar inşallah yavrularımıza burada namaz kılacaklar. Biz onlara anlayış göstereceğiz. Efendim. Görecekler ki yapsınlar. Görmeden olmuyor. Bazen efendim yanlışları, hataları olabilir. Çocuk oldukları için bizler de onları efendim görmemezlikte gelirler. Veya uyarırlar, yardımcı olurlar. Bu işi götürürler. Çünkü her şeyimizi onlara bırakacağız. Rabbim cümlemizden, cümlemizden razı olsun. Yavrularımızı Kur'an öğrenerek, öğrenerek Kur'an'ı yaşayarak Allah'ın peygamberini bilerek bu dünyada iman ile yaşayıp iman ile onları ve bizleri kötümlerden eylesin. Allah razı olsun. Fatiha. <Sessizlik> Allahümme salli ala seyyidina ve ala al Muhammed. Sadece ben, ve yerlerimizi salamlayalım.